Öncelikle merhaba arkadaşlar. Temu'dan bir ürünü sipariş edecek arkadaşlara hazırlanmış bir videodur. Öncelikle ürünümüz bu. Bu tütsü. Bu da tütsülük. Bunu da Temu'dan aldım. Gördüğünüz gibi <laughs> bir parmak boyunda. Bunlar tütsülük. Küçük bir şey. Öncelikle tütsülüğümüzü kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi burada alüminyum folyosu var. Bunun üstüne tütsülerimizi koyuyoruz. Ve çakmakla şu şekilde yakıyoruz. Ben de var mı bilmiyorum ama. Evet. Tütsülüklerimiz yanmadı, yakamadık. Hemen yakmaya çalışıyoruz yeniden. Evet, şu an yanıyorlar. Söndürüyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bu tütsülük. Şu an yanıyor. Abi kokusuna gelirsek bildiğiniz kağıt yakarsınız ya, bir koku olur. Kağıdı yaktığınızda. O kokunun aynısı. Hani farklı farklı koydum iki tane. Şöyle derin derin çekiyorum. Böyle çok az bir tütsü kokusu var. Evet, evimizde olan böyle siyah uzun tütsüler var ya, onun kokusuna çok az benziyor. Ama çok az benziyor. Ve bunu evin içinde şey yaptık, bir kere yaktık. Yani evin içi kötü koktu. Yani kağıt yakarsınız evde ve öyle bir kötü koku olur. O koku gibi yani. Ama hani dekoratif olarak güzel. Bakın motifli. Parasına değer mi bilmem ama 50 lira küsürdü. Şu da 60 lira küsürdü galiba. Bunları Temu'dan aldık. Alacak arkadaşlara tavsiye. Ve tütsülerimiz yanmaya devam ediyor. Tahmini yanma süresi 5 dakika ortalama. Gördüğünüz gibi tütsüler. Bunun üzerine koyuyoruz. Duman üstünden çıkıyor. İyi günler, kolay gelsin size arkadaşlar.